Vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizim. Vazgeçmiyoruz.
Yoldan yürü. Yoldan yürü. Yoldan, yoldan. Hanımefendi yoldan yarım kullanacaksınız. Böyle konuşmak.
Süregelen cinsiyetçi, homofobik ve transfobik politikaların sonucu olarak 19 Mart 2021'de 20 Mart'ı bağlayan gece yarısı Cumhurbaşkanı keyfi ve hukuksuz kararıyla Türkiye'nin 2011 yılında ilk imzacısı olduğu, 2014 yılında mecliste oy birliğiyle kabul ettiği İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiği ilan edildi. Geçtiğimiz gün aksi artık düşünebilir bile olmayan bir şekilde Danıştay'ın da Cumhurbaşkanı'nın kararları anayasaya aykırı olsa bile biz karışmayız diyerek yürütmeyi durdurmayı reddetmesiyle bugün 1 Temmuz 2021 itibarıyla bu karar kesinleşti.
Bizleri yıldıramayacaksınız. Baskılarınızla, gözaltılarınızla, barikatlarınızla, para cezalarınızla, tehditlerinizle yıldıramayacaksınız. Çünkü
Engellemeye çalıştılar. Barikatlar kurdular. Katilleri, tacizcileri, istismarcıları, tecavüzcüleri engellemeyenler bizleri engellemeye çalıştı. Katillerin, faillerin peşine düşmeyenler bize dizi dizi otobüs getirdi. Onlarca çevik kuvvet getirdi. Arkadaşlarımızı itti, kalktı, düşürdü, şiddet uyguladı. Ama biz geçen haftalarda, aylarda iki kere, üç kere o barikatları yıkan kadınlar yine buradaydık. O barikatlara yüklenen, o barikatların karşısında duran kadınlarız biz. Her defasında burada olmaya, her defasında o barikatları yıkmaya devam edeceğiz. Siz kaybedeceksiniz. Biz kazanacağız.